Lan nereye gitti? O da çoğu çocuk boğuldu mu zannetti?
Lan yetiş oradan çek lan.
Ben ha şuradan çekeyim.
İyisiniz, iyisiniz.
Aman oğlum kurban olayım, bizi öldürdünüz tamam siz.
Şimdi
Diri diri öldürdünüz bizi.
Peki biz gelmesek çocuğun bir şey olsa niye sokmasına izin veriyorum? Bakın giriyor, kimse müdahale etmiyor. Girdik suya baktık, su leş gibi. Boğulmazsa hastalıktan ölür çocuk, değil mi?
Çocuğum annelerine söyle.
Niye izin veriyorsunuz?
ben Ben misafir olarak geldim.
Hoş geldin. Çocuklar, öncelikle hepinize merhabalar. Çok tatlısınız, çok hoşsunuz. Okullar tatil oldu değil mi?
Evet.
Yaz mevsiminde ya ne kadar sıcak değil mi çocuk? Bizde şurada karşıda boruların geçtiği bir yer var. Orada üç dört tane çocuk suya giriyordu. Onu da Evet, Evet.
Cılbak gördüm şu kenarda, siz de kurtarmaya geliyordunuz. Şey etmesinler diye.
Şimdi burada amacımız tamamen çocuklarımızı korkutmak değil, uyarma, uyarmak için.
Evet. Korumak.
Çocuklar boğuldu sandınız galiba.
Evet, evet.
Onu bir anlatır mısınız?
Evet.
Nasıl oldu?
Evet. Çocukları duyunca ben kalbim sıkıştı. Ağladım kendi kendime. Sonra su içince biraz kendime geldim. Ben dedim ki çocuklar düştü diyen, yani öldü diyen, kendi halıma göre ağladım.
Peki polis ekipleri burada ne, neler anlattılar size?
Neler ağlattınız, çocuklarınızı bırakmayın. Güvenlik altına alın. Havuza doldurun ilahanlere diye söyledi.
Yani çocuklar sizin bilginiz dışında mı gidiyorlar?
Evet, buradan giderken görüyorum evim bura. Çeviriyorum çocukları. Beş dakika sonra ben içeri gittim, bir geri gidiyorlar.
Peki siz e, polisleri görünce çocuklar öldü mü sanmıştınız o an?
He. Öldü sandım ben, boğuldu sandım ben bunları görünce. Oturuyorduk. Vallahi bir korktuk, ne bileyim. Biri daha boğulmuştu yukarıda.
Günün yirmi dört saati yedi gün olmak üzere sık sık bu kanal boylarını takip ediyoruz, denetliyoruz, kontrol ediyoruz. Tabii bütün önlemlerimize rağmen biraz önce görüldüğü gibi yine denetime çıktık bütün ekiplerimizle. Yine çocuklar belediyelerin, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün havuzları yerine buradaki hijyensiz şartlara rağmen bu sulama kanallarına giriyorlar. Biz bunları aldık, ailelerine teslim ettik. Tabii bizi gören veliler çocuklarının boğulduğunu zannettiler. Gelip kendilerine teslim ettik tabii.